Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere size bahsetmiştim. Ben bu yıl 33 dönümlük bir alana sebze ektim. E, şöyle göstereyim hatta. Şimdi ben bu sene ektiğim bu sebzeyi Uğur Böceği Dayanışma'ya bağışlayacağım bir kısmını. İşte buradan elde ettiğim kazançla çocuklarımıza hediyeler ve ailelerimize erzak kolileri dağıtmayı planlıyorum. Hatta yapabilirsem birkaç öğrenciye ekstradan burs da vermeyi düşünüyorum. O yüzden masraflarımı en aza indirgemeye çalıştım. Şu an Uğur Böceklerinden arkadaşlarım geldi. Onlar bana çalışmalarda yardımcı oluyorlar. Şu an bostan işte temizliği yapıyoruz, o temizliği falan. Kesinlikle ektiğim sebzeler organiktir. Hiçbir şekilde zirai ilaçlama, suni gübreleme yoktur. Tamamen her şeyi organik. Şimdi dediğim gibi ben bir dayanışma yaratmaya çalışıyorum arkadaşlarımla birlikte. Bu dayanışmanın içinde hepinizi de görmek istiyorum. <laughs> Sebzelerinizi bu sene benden alınız lütfen. Bu dayanışmanın içinde olun. Hep beraber çok güzel şeyler yapabiliriz. Sadece biraz konforunuzdan ödün vermeniz gerekiyor. Gerçekten bir şeyleri başarabilmek için.